Selamlar herkese, ben Caner. Bugün üst koridorda Tryndamere'e karşı oynayacağız. West server'ında dereceli oynuyorum ve Gold Ligi'ndeyim. Biliyorsunuz ki bu hesabı fresh hesap olarak kastım. Ben sıfırdan kendi elimle ve otuz yaptık. Şimdi Gold olduk zaten. Yayınlarda kasıyoruz solo queue'larda. Bilginiz vardır diye düşünüyorum. Şimdi Try'a karşı nasıl oynamamız gerekiyor? Birazcık bundan bahsedeceğim. Birazcık da tryhard dereceli oynayacağız. Bu adam üç level'a kadar bana sıkıntı yaratmayabilir ama üç level'dan sonra bayağı bir sıkıntı yaşatacak. W'su olsun, E'si olsun. Bayağı bir sıkıntı yaşayacağız. E ile başlamış. Tamam. Şöyle farmları alacağım. Ufak bir takas gireceğim. Gördün mü hasarı? Hasarı gördün. Yenilmez zafer, efsane kan, son darbe, yücelik ve yaklaşan fırtına, klasik Casping ürünlerine girdim. Abi W'yu açtım ben. Of, çok yakındı biliyor musun? Çok yakındı. Bir tane daha auto attack vursaydı büyük ihtimal ben ölecektim. Lane'i burada itmeyeceğim. Sadece son vuruş yapacağım. Şöyle yapalım. Ya da iteyim ben burayı ya. İteceğim iteceğim. Niye ittiğimi söyleyeceğim şimdi sizlere. Çünkü lane'i freezelersem farmlar zaten speed, yani speed diyorum ya, pardon. Farmlar zaten pushlayacak burayı. Aa, gold'unu alayım diyecektim. Bence iyi combo yaptım ya. Yakındı aslında. Yakındı ama sıkıntı yok. Sıkıntı yok. İlk item Kaniçen gideceğiz. Ya da Vahşi Hydra mı alsam diye düşündüm de. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Tamam. Aynı item. Şimdi try varken ben şöyle bir şey yapabiliyorum. Bazen Kaniçen rushlıyorum, bazen Vahşi Hydra rushlıyorum. Bunun sebebi Try'ın takaslarda sürekli üstün çıkması, sürekli dive atma çabası ve sürekli seni dürtmesi. Bu karaktere karşı ben bu yüzden ilk item Vahşi Hydra kastığım durumlar oluyor. Şu anda kararsız kaldım. Çünkü Kaniçen'de de mutlak sömürü var, Vahşi Hydra'da da var ama Vahşi Hydra daha seri lane'i pushlamama yardımcı oluyor. Ona birazdan karar vereceğim. Hemen karar vermiyorum ben böyle şeylerde. Bu arkadaş lane'i itecek. Şöyle stunlayıp bir tane vurayım sana. Tamam ya, bu adam bizi öyle bam güm kesemez zaten. Şuraya bir görüş koymamız lazım. Botta olay var. Botta olay var. Şöyle bir tane daha vuracağım. Dümdüz takas girersem kaybetme şansım çok yüksek. Bak, görüyor musun hasarı? E atmama rağmen hasarı gördün. O yüzden dümdüz girmiyorum adama. Sürekli böyle bir vur kaç. Okey. Okey. Benim için bayağı worth oldu. Benim için bayağı worth oldu. Şimdi lane'i burada bir freezeleyeceğim ben. Tam şurada. Girecektim ya.
Bir dakika şimdi dur. Bu adam benim ayarlarımla oynuyor bu arada. Tamam. Ya bu adamın E'si Urf gibi olduğu için, sürekli E spamladığı için ayarlayamıyorum. Ya vuruyorum kaçıyor, vuruyorum kaçıyor. Büyük ihtimal Ace gene gelecek şimdi. Öyle bir takas girmem gerekiyor ki adamın dibine kadar girmeliyim ki E attığı zaman bile yakalayabileyim, anladın mı? O yüzden canımızı bir gram sıkmamıza gerek yok. Farm farkı açıyoruz şu anda. Benim için worth. Yaklaşırsa hasar yiyecek. Adam Q'la canını fullüyor kanka. Wow. Gank yer miyiz acaba? Tamam. E'yi kullandın sen gene. Bende cooldown yok. E, cooldown olsa seri sekiz spamlayıp adam yetişebileceğim de cooldown'um yok. O da sıkıntı aslında. Try matchup'ı sıkıntıdır genelde. altı olduğu zaman adam sizi zorlamaya başlar. Keşke o stun yeseydin de biraz kafana kafana vursaydım. İsterdim onu. Bak gene Ace'i gelecek.
So
Sen öl. Sen de öl. Let's go. Tamam. Şu an aşırı worth oldu. Bilerek try'a focus attım. Çünkü adam çok fazla vuruyor. Her şey tam tam istediğim gibi oldu. Teleportu da yok burada. Abi mükemmel. T P'si de yok ya. Ben buradan plate'imi alacağım. Kaybettiği X P'e bak şimdi Try'ın. Görüyor musun? Görüyor musun? Mid S S verdi. Base diyelim. Bak bak bu farmda kaybetti. Şunu da kaybedecek. Vur buna. Vurmadın mı? Okey. Kaybettiği X P'nin haddi hesabı yok. Şimdi Kaniçen mi gitsek acaba, onu düşünüyorum. Hayır abi, ilk item Vahşidir alacağım. Şöyle şöyle. Ya da bir dakika. Aynen. <clears throat> Hem cooldown çektim hem can çalma aldım. İlk item Vahşi Hydra gideceğim. Sonra Kaniçan başlayacağım. Bot olarak da tabi alacağım. Sonra Youmuu yapıp ölümün dansı Sterak. Build bu şekilde olacak. Yatra'ya karşı birazcık değişik build tarzı kasabiliyorum. Bu arada videoyu eğer ilk defa izliyorsan kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutma. Zaten izliyorsan da yüz beğeni ulaşırsak sevinirim. Emeğimin karşılığını almak adına düşünün. Atacağınız her bir beğeni beni gönülden destekliyor. Attığınız yorumlar da beni destekliyor. O yüzden yoruma boğabilirsiniz videoyu. Teşekkür ederim şimdiden yapan arkadaşlara. Ölmem değil mi?
iki, bir. Öldü ama yapacak bir şey yok. Gelmedi yani. Tamam, Vahşi Hydra'mız bitti. Güzel, bunu alalım. İşte cooldown'un sıkıntısı da buradan. Hani E'yi bekliyorum. Ee, genelde Try'ın yaptığı olaylar, olay bu. Konuşamıyorum ya sabah sabah. Try'ın yaptığı olay bu. Ghost'u basıyor. Sağ tıka bırakıyor. Pat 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 pat. Görüyorsun. Hiçbir şey yapamıyorsun. Cooldown lazım. Vahşi Hydra yüzde yirmi saldırı hızı veriyor. Ben şimdi Kaniçan başlayacağım. Oradan da bir yirmi mi geliyordu? Aynen yirmi gelecek. Güzel güzel. Sıkıntı olmayacak. Üründen de gelecek cooldown. Tamamdır. Ayarlarız onu. Kahvemizden bir yudum içelim. Bu arada çayınızı, kahvenizi, yiyeceğiniz, içeceğiniz her şeyi alın arkanıza yaslanın arkadaşlar. Güzel oyun sizi bekliyor. Oh, sabah kahvesi. Tamam, Vahşi Hydra varken bir tık rahatlıyorum ben lane'de. Takaslarda canımı fullleyebiliyorum çünkü. Bu adam her türlü sıkıntı yaratacak, yaratmayacak değil ama ben hem hızlı pushlayabiliyorum hem de canımı hızlıca toparlayabiliyorum artık. Şöyle yapalım. Bir de şey soruyorsunuz. Uzun kılıç mı başlamalıyım, Doran's Blade mi başlamalıyım? Doran'ın kılıcı mı başlamalıyım? Neye göre bunu başlıyorsun falan. Eğer kısa takaslara girip çıkacağım bir matchup varsa uzun kılıç. Ama dümdüz giriyorsan Doran'ın kılıcı. Bu şekilde. Şimdi şöyle bir bence gayet gayet worth oldu abi. Bu arada arkadaşlar gerçekten yapacağınız yorumlar, beğeniler çok önemli. Bunu söylemek mecburiyetindeyim. Kusura bakmayın ama. Unutmayın abi. Hani abone olmayan ve izleyenler var. Ee, abone olup bildirim açmayıp izleyenler var. Yorum yapmayarak izleyenler var. Yapın arkadaşlar. Bunlar bana büyük destek sağlıyor. Görüyor musun takasla nasıl karlı çıktım? Normalde hayvan gibi vuracaktı. Bak şimdi. Tak. Tak. Bak can nasıl fullleniyor görüyor musun? Mis gibi. Ve can fullendi sayılır. Yani Try'a karşı Vahşi Hydra başlamak çok mantıklı geliyor bana. Biliyorum Kaniçen'de mutlak sömürü var ama A D'miz de çok fazla Vahşi Hydra sayesinde. Tamamdır. Her şey hesaplıydı. Mükemmel bir şekilde adamı kestik. Can da fullendi sayılır zaten.
Şimdi yirmi beş L P gelecek. altmış beş L P olurum diye düşünüyorum. Bugün yayın açacağım. Siz bu videoyu izliyorken ben belki yayın açmış bile olabilirim. Yayınlar artık klasik bir saat yok ama pazar günleri hariç her gün canlı yayınımız var. Twitch adresinde linkim mevcut. Gelmek isteyen buyurup gelebilir. Her gün yayın açıyoruz. Ben bugün bu hesabı Gold iki belki Gold bir yaparım dostlar.
How should I proceed?
Seri bir şekilde plat'a çıkıp Diamond yapmamız lazım. Proxy yapacağım. Adamın ultisi yok. Bunu biliyorum zaten. Yo.
Learn from your mistakes.
Kovalamayacağım. Şöyle yapacağız.
The time for talk is over.
Burada belki ölebilirim ya. Yo, ölmüyoruz.
No more hesitation.
Yok. Korkut bozdu beni ya. Bunu yapacak bir şeyimiz yoktu. Bence bayağı worth ama ya. İyi kastık. Şimdi tabi alsak mı acaba? Tabi'yi çekersem Iron Spike alırım. Bir de uzun kılıç çekerim. kırk A D de buradan gelir. Bence bayağı worth. Dakika on bir buçuk. iki yüz iki A D. Tabimiz de var. Bu adam vuramayacak. Late'e bakıyorum. Late'te tamam ya. Her türlü, her türlü bu oyun win ya. Canımızı bir gram sıkmıyoruz abi. Her türlü bu oyun win ya. Oh mis gibi, mis gibi, mis gibi. Ben bu oyunu güzelce bir winleyeyim de. Şu hesabı da yüksek lige çıkartalım artık. <clears throat> Aha. Ne oluyor orada? Tamamdır. Bazen editli video atıyorum. Bazen full gameplay atıyorum. Bu akşam birazcık video stoklayıp editli video atmaya çalışacağım sizlere. Haberiniz olsun. Güzel güzel editler atmaya çalışacağım. Öyle hoşunuza gidiyor. Ama bazı arkadaşlar da full gameplay seviyor. O yüzden karışık atıyorum kanala. Bazen full, bazen editli karışık yani. Yorumları değerlendiriyorum. Hepsini okuyorum. Bir arkadaş build önermiş. Onun da videosu çekeceğim. Seril'de kararma falan filan yazmışsın. Aklımda. Aklımda. Güzel. Kuleyi çekelim bakalım buradan. Karakter delirmeden kuleyi ben buradan bir çekeyim.
Choose your own path.
Bir wave alayım şuradan. Farmım niye bana weak gibi geldi? Ama farmım gayet iyi aslında. O farmımız iyi. Çok fazla A D'miz var hey. Farmlara bile fazla vuruyorum, oradan fark ettim. Tek combo alır mıyız bunu?
Serve the greater good.
Baksana. Çok vuruyorum, çok vuruyorum. Flash'ım yok ama seni keserim galiba. Ultin yoksa.
Cannot run.
Abi hasara bakar mısın? Hile gibi hasar çıkartıyoruz gerçekten ya.
The moment is forward.
Ve lethal falan değil yani olay.
Sana zararım dokundu galiba kanka. <laughs> Adam ne güzel base atıyor. Eminim şey demiştir. Sallan beni. Atıyorum base'imi. Ne bozuyorsun lan base'imi? Şeftali. Dur be. Dur. Kanka. Item bitecek ya. Heh, bitti.
They've crossed the line.
Tamam. Şimdi. Base'liyorum. Kaliçen de bitti. Ölümsüz artık diyebiliriz abi. Yani sen gelme de. Kaliçen de bitti. Ben tapa koşayım. Şimdi ne çıkabiliriz düşünüyorum. Bence yoğum alabilirim. Bakayım şöyle bir. Aynen, move speed lazım olacak. Adamda Gale Force var. Aynı zamanda Try sürekli E spamlayacak. Benim move speed'e ihtiyacım var. O yüzden yoğumu tam anlamıyla iyi gelecektir diye düşünüyorum. Üzerine ölümün dansı stack yaptığımız takdirde ben okeyim ya. Bu adam beni slowlayacak falan. Dur bakayım. E'ye geliyor mu? Ulti kullan. Tamam. Kite'layamaz ki beni yani. Kite'laması imkansız gibi bir şey zaten şu anda. Bu kadar mutlak sömürü, can çalma falan varken ah. Yok yani Try'ı etkisiz hale getirdik diyebiliriz.
How shall I
Yani ben Try'a karşı bu build yapıyorum abi. Çok da etkili oluyor bence. Hile gibi hasar çıkartıyoruz ya. Ölmüyoruz yani. Bu saatten sonra da beni kesemezler diye düşünüyorum. Oyun çok late'e kalmasın. Sıkıntı yaşayabiliriz. Çünkü Vex var, Ezreal var.
Is not lost.
Çoğu late şampiyonları ya. Şuradan bir görüş açacağım kendime. Tamamdır. Aha. Vur lan şunu. Oh yeah. Mid'den ikinci kule geldi. Senin ultin yok kanka.
There is no other way.
Yani senin ultin yok. Sen... Yok abi yok. Bence F F geldi ya. F F gelmiş olması lazım. Ben top'tan yarayacağım. Kahvemden de yudum alayım. Dakika on altı ya. Oyunu bitirdik abi. Hem de try matchup yani, boru mu? Oh yeah. Rampage. K D A kasalım da belki West'te Rank bir kasarız arkadaşlar Riven'la.
My hands
T R Riven birincisi olduk. West'te yaparız belki ama West bir tık daha zor ya. West zor yani. Ama niye yapılmasın? K D A kasalım o yüzden. Ki ben kasıyorum K D A. Belki olur diye bir şeyler.
choose your own.
Çok ayıp. Girmeyeceğim lan, Vex var orada manyak. Niye gireyim?
Beni görüyor bunlar ya. Hmm. Öldün. Salsam mı can çalsam acaba?
Ready for the
Vex'e giresim var da tek bir C C'de bayılmayalım. Ay bayıldık galiba. Dur bakayım. Zorluyorum birazcık. Video kaydı olduğu için zorluyorum bu arada.
The time for talk is over.
Tamam. Bayağı iyi oldu. Bak dört yüz altmış canım var. Hemen fullleyeyim canı. Görüyor musun? bin yüz. Abi mis gibi ya. Bu build gerçekten çok temiz diyebilirim. İnhibitöre vuracağım buradan. Nasıl bir oyun ya? <laughs> Oo, try kill aldı oradan ha. on beş kişiye saldırdım. Vurdum vurdum kill aldım. Kardeşim ya, my kardeşim. Kill almayı da ihmal etmiyor orada. Ee, gereksiz bir hareket. Gereksiz bir hareket. Bir dakika. Al kuleyi. Tamam. İni çıkartacağım ben buradan. Şu farmlar gelsin. Fight yapmamız gereksiz. Heh, tamam, açılmış burası. Tamam. Bazen şurada fight dönüyor da onun için gereksiz dedim. Tamamdır, G G. Kaç L P geldiğini falan göstereyim sizlere. Şöyle sahne iki yapalım. Zaten burada kırk L P olduğumu görüyorsunuz. Gayet temiz bir video oldu ya. Gayet güzel. Yukarıda diş teli bağış kutusu açtım. Dişlerim bozuk çünkü. Alt dişlerimi görmüyorsunuz. Yok görseniz hayatınızdan, e, daha bir karmaşık bir... Neyse. Hecarim'e verdik. <clears throat> Hecarim'e verdik. yirmi dört verecek büyük ihtimal. Aynen. altmış dört L P'yiz değil mi? Mis gibi. Tamam, ben bugün bu hesabı iki bin alsam Gold iki atarsa yayında biz bu hesabı bugün plat yaparız. Bugün de altı saat yayınımız olacak. Arkadaşlar izleyen herkese çok teşekkürler. Her gün altı saat yayınımız var. Açıklama kısmındaki linkten takipleyip takip edebilirsiniz. Takipte kalın, abone olmayı, bildirim açmayı, yorum atmayı unutmayın. Öptüm sizlere. Görüşürüz, kendinize iyi bakın.